Bayrama kısa bir süre kaldı. Nasıl geçireceksiniz bayram tatilini?
Vallahi bayram tatilini böyle gölge bulursak yakınlarda buralarda çevireceğiz. Ben de emekliyim bak. Dişlerimi yaptıramıyorum ya. 70 bin lira, 50 bin lira istiyor. Devletten randevu alamıyoruz. Alamıyoruz kardeş. Gidiyoruz. Diyor ki tamam baktım iyi güzel resmini şeyini çekiyor. Filmini çekiyor. Diyor ki seni asistana göndereyim. Tamam asistana gidelim. Tekrar randevu alacaksın. 15-20 gün sonra. Ya bezdirdi ya hemşerim ya. Canımızdan bezdirdi ya.
Bayramda gitmeyecek misiniz akrabalarınıza?
Ya akrabaya nasıl gideceksin? 5 tane akrabaya gitsen birer milyardan 5 milyar. Sana veriyor 3 milyar. Nasıl gideceksin? Bir de torunlar var etrafta. Onlar karşı tarafın çocukları var. Bu mümkün değil hemşerim ya. Artık bayram emekli için bitmiştir yani. Yok ya ne kurbanı ya hemşerim. Ben ne diyorum? Gölgelik bir yer bulursak bizim kurbanlık yerimiz orası. Gölgelikte oturacağız.
Evde yatacağız, yapacak bir şey yok. Ne yaparız bayramda, bir yere gittiğimiz yok. Evdeyiz.
Neden tatil yapamayacaksınız?
Pahalı her şey. Emekli ne yap? Emekli maaşını bu kadar ancak. Bak böyle sıcakta dolaşacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Kurban da kesemeyeceksiniz.
Hayır hayır. Yok öyle bir şey yok. Kurban, biz kurban. Biz kurban olduk artık, yapacak bir şey yok. 40 sene devlete çalıştık. Aldığımız para bu işte. Yani ben devletten memur emeklisi sözde ama hala 15 bin lira para alıyorum. Yani o da 10 da vardı. Yani 15'ten de kurban nasıl alacağım? Yani değil mi? Alıyorduk ortaklardan anlaşıyorduk ama o zaman iyiydi. Şimdi ya ilk çıktığında bir bayram ikramiyesi bile bayram kurban alıyordu. Şimdi 3 bin lira var mı kurban? Varsa alalım. <laughs> Yoksa.
Emekli nasıl geçirir? Öyle geçiririz evde yatarak.
Daha önce nasıl geçiriyordunuz?
Daha önce de iyi, biraz iyiydi ama şimdi daha kötü oldu. Şimdi daha kötü. Daha önce çalışıyordum. Turizm otelcilikte çalışıyordum ben. Şimdi zor. Emekli aldım maaş bir kirana yetmiyor. Eskide üçte birini kiraya veriyordum ben. Emekli maaşımı 3-4 sene evvel. Şimdi hepsini versem de yetmiyor. Yok canım, kurban keser mi? Kurbana düşer mi? Emekli adama düşer.
Daha önce kesmiş miydiniz?
Tabii kesmiştik.
Şimdi kesemem.
Daha şimdi kesemem. Bize emekli verenler bizim yerimize kessinler.
Peki çocukları sevindirebilecek misiniz?
Yok abi. Nerede sevindirik? Artık herkes kendine baksın. Emekli bir şey bekleme. Emekli öldü.
Millet kendini geçindiremiyor, ne tatili.
Emekli misiniz?
Emekli.
Çocukları sevindirecek misiniz bu bayramda?
Hepsi elimizden geldiği kadar. Türkiye'nin durumu malum. Bayram neyse, herkes ne yapıyorsa biz de onu yapacağız.
Kurban kesecek misiniz?
Yok yok, bitti. 200 senedir yok. Hadi hayırlı bayramlar.
Maalesef yapamıyoruz.
Neden?
Ekonomik şartlar. Geçinebiliyor musunuz? Geçinemiyorsunuz. Bizler de aynıyız.
Emekli misiniz?
Değilim. Olamıyorum da. Çünkü sigorta primi gürümü olmadığı için emekli olamadım. Daha 4 senem daha var. Yani 60 yaşını bulacak. Benim yaşım 55. 60 yaşını bulacağım ki emekli olabileyim.
Peki bayramda bir planınız var mı?
İmkansız, gidemiyorum. Nasıl gideceğim? Düşünsenize. Bakın asgari ücretin üzerinde bir maaş alıyorum. 25 bin lira gibi. Bunun 2 bin lirasını yol parası veriyorum. 23 bin lirayla 3 kişilik bir aileyi geçindirmeye çalışıyorum.
Kira vermiyorum. Kendi evim çünkü. Nasıl geçineceksiniz? Mümkün mü? Yani imkansız bir şey. Benim şu anda almam gereken para 40 bin lira olması gerekirken ekonomik şartlardan dolayı patronlar, işverenler dahi işçilerine zam veremiyorlar. Ben normalde 2 sene öncesine kadar her sene kurban kesen insandım. 5-6 kişi birleşip büyük danaya giriyorduk. Ben 2 senedir kurban kesemiyorum. Sebebi ekonomik şartlar. Ha böyle devam ederse de bilmiyorum artık insanlar nasıl kurban keser onu bilmiyorum yani. Çok zor bir şey.
Yok hayır, bu hayat şartlarında plan var mı? Gelişi güzel yaşıyoruz. Evde geçeceğiz tabii ki.
Hı hı.
Emekliyim, böyle günlük işler bulursak da çalışıyoruz.
Bayramda çalışacak.
İş olursa, <laughs> iş olursa çalışacağız, iş olmazsa evdeyiz. Bir yere gitmeye bir lüksümüz falan kalmadı artık. Memlekete gitmeyi düşünüyordum. Ben Elazığlıyım. Bir gidiş geliş dünya parası. Onun için çok zor artık yani.
Eskiden gidebiliyor muydunuz bayramlarda?
Yani 2 seneye kadar gidiyorduk. 2 senedir. Evden dışarı çıkmaya bile korkuyoruz yani. Bu hayat şartlarında neyin nerede ne harcayacağımızı, ne alacağımızı bilmediğimiz için bir yere gidiyorsun bir mamul 3 lira, bir yere gidiyorsun 5 lira. Hiçbir şeyin altından kalkamıyorsun. Bir de güvence yok, bir şey yok. Neyi nerede harcayacağını bilmiyorsun. Kurban kesmek mi? <laughs> Dalga mı geçiyorsun lütfen yani. <laughs> 10 bin lira maaş alacağım, onun da neresindeki kurban keseceğiz? O kurbanın kendisi kaç para?
Böyle oturacağız gölgede. Başka bir çaremiz yok yani. Ne yapabiliriz ki? Emekli adam ne yapabilir yani bayramda?
Evde mi geçireceksiniz?
Mecbur evde geçireceğiz.
Kurban kesmeyeceksiniz herhalde.
<laughs> Yok. İmkan yok çünkü.
Önceki bayramlarda kesiyor muydunuz?
Daha önceden kesiyorduk tabii, evet. Daha önceden kesiyordum. Ben 98'de emekli oldum. Daha önceden durum iyiydi yani. Şimdi sıkıntı. Hem de çok sıkıntı yani. Her şey ateş pahası biliyorsun. Herkes biliyor bunu yani. Bir torunumuz var yani, o geldiği zaman imkanlarımızı seferber edeceğiz yani. Zorlayacağız kendimizi. Mecbur harçlık vereceğiz. İşte devlet bize harçlık veriyor ya, büyük bir para mesela 3000 lira gibi. Onu da işte torunları sevindireceğiz onunla da.